Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 64 24.4.1965 Kademe 6 Plan merhaba. Soru merhaba. Plan, sormak istediğiniz bir şey var mı? Soru. Esas konu teslimiyet ve bunun uygulaması hakkında soru sormak istiyorum. Benim anladığıma göre insanın veya bizlerin aynı zamanda yukarıya bir çeşit bağlılıkla hareket etmesi gerekir. Diğer taraftan da orijinal hareket etmesi lazım. Şahsiyetini ortaya koyması gerek. Bu şahsiyetin ortaya konmasında tabii ki aldığı bilgilerine uygun hareket bir rol oynuyor. Fakat bunun uygulamasında biz bir kararsızlık halinde oluyoruz ve genellikle de iğvaya kapılıyoruz. Böyle bir teşevvüşten kurtulmamız için acaba bu konuda daha etraflı bilgi verilebilir mi? Plan. Beni İsrail yeryüzünde Tanrı hakkının ortaya çıkması için vazifelendirilmiş olan mekanizma onları her şeyi iyi görüp gözetmişti. Onun etkisinde ve otoritesi altında devam ettikleri sürece her biri bir Tanrı adamıydı. Ne zamanki padişahı kendilerinden buldular, darmadağın oldular. Meryem'in oğlu da öyle. Ne zamanki padişahından ümitsizlik duydu, büyük ıstıraba düştü. Muhammed de öyle. Ne vakit ki padişahından haksızlığa uğradı, ölümü bile göze aldı. Fakat her seferinde bir tesir ki devre ve devre bütün insanın en adi şuurundan en müteal şuuruna kadar an be an etki gösteren bir faaliyet mevcut olmasıydı. Bir ilahi ilgi mevcut bulunmasıydı. Hepsinin iğvaya saplanıp kalması hiçbir şey değildi. Şimdi zamanınızın iğvası her şeydir. Bedevilik medeniliğe dönmüştür. Her medenilik bir iğvadır. Bu durumda iğvasız olamazsınız. Yeter ki iğvaya düştüğünüzü anlayınız. Birinci metot, hadisenin içerisinde kalınız. İğvaya düştüğünüzü bir geri dönüşle anlayınız. İğvanızın üç yönünün analizini yapınız. 1. İhtiyaçlarınız bakımından. 2. Çevrenizin gerek sosyal gerek çalışma çevrenizin icapları bakımından. 3. Ve bir de üçüncü var ki ancak sizler düşünebilirsiniz. Tekamül bakımından. Her iğva bir kurtuluş müjdecisidir. Anlayanlar için iğvaya düşmekten korkmayın. İğvayı gerçek zannedip imajinasyonunuzun onu takip etmesinden korkun. Ve işte o noktada onu engelleyin ki yardımlarınız daima mübarek olsun. Her işe girin. Her işin hüviyetine bürünün. Yalnız bir eliniz gökte kalsın. Bu önce sağduyu, bu sonra vicdan, bu sonra bilgidir. Eğer kutsanmış bir bilginiz varsa en küçüğünden en büyüğüne kadar her olay içerisinde onun etkisini görebileceksiniz. Eğer kutsanmış bilginiz yoksa bu bilginizi uyguladığınız birçok durumda iğvayla karşılaşacaksınız. Mesh kutsanmış bilgiyle yüklü olmaktır. Kutsanmış bilgi ise bir tesir konisinin hakim unsurudur. Evet, Soru. İhtiyaçlarımız denildiği vakit şuurumuzda eksik kalmış, hallolunmamış bilgiler mi ve bunların davet ettiği eprövler mi anlaşılır acaba? Plan. Bunun da sınırını belirlemek sizlere fayda vermez. İnsanın bizzat kendisi bir ihtiyaçtır. Muhtaç olduğu hayırdır. Her şeyin hayırlısını bulduğunuz vakit ihtiyacınızı gidermişsiniz demektir. Bunu bütünüyle şuurunuzda tartamıyorsanız, alamıyorsanız hayırda değilsiniz demektir. O zaman iva vardır. Evet, soru. Kutsanmış bilgiyle iva arasındaki bir ilişkiyi acaba nasıl kurabiliriz? Önce kutsanmış bilgi deyince neyi anlamamız icap edecek? Plan. Söyledik. Soru. Evet, tesir konisiyle ilgili plan. Evet. Soru. Benim diğer bir sorum, tesirlerden bahsedilirken bir planın veyahut bir varlığın gönderdiği dalga dalga, yığın yığın tesirler denilmişti. Bunların dalga dalga oluşunun sebebi hakkında acaba bilgi verilebilir mi? Plan. Dalga dalgadan neyi anladınız? Soru. Dalga dalgadan ben şunu anladım. Devamlı, sürekli olmayan ve çeşitli, bize göre zaman aralıklarıyla bölüm bölüm gelen, adeta periyodik olarak gelen, periyodu bizce bilinmeyen bir tesir. Plan. Evet. Soru. Bunun böyle oluşu varlığın ihtiyaçlarının durumuyla alakalı bir zorunluluk olarak belki düşünülebilir. Plan. İnsan denenmiştir. Bundan dolayı olayın kendisi üzerindeki tesiriyle kendi şuurunun o olay üzerindeki tesiri arasında kalmak durumundadır. Varlık bu iki kesim noktası arasında bir süphanekedir. Yani kurtuluş için bekleyendir. O hali o varlığın büyük çabası ve yakarışı sonucunda belirmiş bir odaktır. Fakat oradan bir diğerine atlamak, daha doğrusu atlayacağı yerin özelliklerini bilmesi, şeklini belirlemesi henüz onun kudreti ve liyakati kapsamında değildir. Ve işte dalga dalga olan tesir, aynen kıyıya çıkmaya çabalayan bir tahta parçası gibi yavaş yavaş kumsala doğru atılır. Atılmadan evvel şüphesiz bir hayli çalkantı vardır. Kumsal kurtuluştur. İşte bugün insaniyet kumsala gittikçe yaklaşan bir tahta parçası gibidir. Dalgalar onu her an dövmekte, her an hırpalamakta. Fakat buna karşılık adım adım kıyıya atmaktadır. İlk sorunuza karşılık olarak verilen cevaba şunu da ilave edin. Bu durumda insan dövülürken, çalkantı içerisindeyken dalgayı değil kıyıyı gözetlemelidir. Çünkü dalga düzenli, kanunları olan, şiddeti bulunan ve Rüzgarla idare edilen bir kütledir. Tahta parçası aynen bir tahta parçasıdır. Ne dalgaya ne suya karşı koyamaz. Yalnız eğer tahta parçası kendisine verilecek basıncı, itme gücünü daha fazlasıyla alabilme kabiliyetinde ise muhakkak ki kıyıya daha hızlı gidecektir. Dalganın şiddetine ve rüzgarın hızına karşılık vermek lazım. İşte tabiata uyum budur. İvasız olarak yukarıya teslimiyet de budur. Evet.